Üç olacak Şubat.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Mersin'e geldik.
Evet, en son işte Esma oldu bak. Büyük kızım orta yaş, küçük beş yaş.
Lavin arkadaşım, kankam.
O büyük yirmi üç, öbürü de on sekize girecek.
Bugün yıllar sonra onu görüyorum.
Yine kocaman oldu bak.
Bu Ali. Ali!
on yıl falan geçti, daha dedim hani düşünmem yeter dedi.
Bak.
Çok çevre de etki yapmış. Bir oğlum olsun, yaşın daha çok genç. Hani niye küçük evlendin?
Lavin.
Ben de çok seviyorum erkek çocuğu.
Bu Laçin abla.
Eşim hiç istemedi. Yeter kız anlamda yiyin dedi.
Bu Ali. Bu Ali'nin kardeşi Ege.
Yani dedim Allah'ım ne olursa filan çok erkek istiyorum.
Ceren abla. Annem.
Çok da dua ettim her namazımda.
<laughs> Aynen.
Allah'ım bana bir erkek oğul ver.
Ha.
Demek ki hayırlı değilmiş benim için.
Tamam, hadi kes, hadi kes. Kes, hadi kes.
Allah dedi ki bir kız annesi daha olacaksın.
Bak aynen şu an kesiyorsun.
Sonra Esmoş'umuz geldi. Sen misin ara veren? Siz siz olun. Çocuk düşünürseniz sakın ara vermeyin kıza.
Şimdi Lavin'in yemeği daha yeni <laughs> geliyor.
O kadar zor oluyor ki.
İki saat oldu gelmedi.
Çocukları büyütmüşüm. Küçük yaşta evlenmişim.
Burada oyun parkımız var.
on yaş var arasında koca koca çocuklar kurtarmış.
Mersin'deyiz.
Sil baştan.
Bu da ben.
Unutmuşum artık her neyse. Okul olunca çok zor oluyor.
Egeciğim ne diyorsun?
Okul olunca evde olup yardımcı oluyor ama zor oluyor. Çocuktan bir şey beklemiyor.
Esma, pastanın kenarından yiyebilirsin ha bebeğim ama.
Biri gidiyor, biri geliyor.
Yok teşekkür.
Pastanın kenarından alabilirsin.
Ayıcık mı?
Teşekkür ederim. Ama çok şükür bugünlere geldik.
Ayıcık mı?
<laughs> Ayaz Allah'ım
O şey
Mutlu
kurtardı.
poğaça nasıl tadı?
yıllar sana. Neyse arkadaşlar görüşürüz.